Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın en ilginç bir şekilde çoğaltılabilen bitkisini anlatmak istiyorum. Bu bitki Japon şemsiyesi. Japon şemsiyesi bitkisinin çok ilginç bir üreme yöntemi var arkadaşlar. Şimdi bahçemdeki Japon şemsiyesi bitkilerinden birkaç dal alalım ve o ilginç üreme yöntemini sizlere anlatayım. Evet arkadaşlar, evimin arka tarafına geldim ve bu alanda bol miktarda Japon şemsiyesi bitkimiz var. Şimdi bunlardan şu şekilde dallar alıyorum ve bu dalları üretmeye tabi tutacağım. Evet, görüyorsunuz. Bu kadar Japon şemsiyesi dalı bana yetecek arkadaşlar. Şimdi bu dalları köklendirmeye tabi tutacağım. Evet arkadaşlar, evimizin arkasındaki Japon şemsiyelerinden dört beş dal aldım. Şimdi bu dalları köklendirmeye tabi tutacağım. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce şöyle bu şemsiye kısmı tutuyoruz. Ve buradaki öz bölgeye zarar vermeden şu fazla yaprakları kesiyoruz. Aynı işlemi bütün dallara uyguluyoruz arkadaşlar. Bu dalları seçerken yaşlanmış ve iyice kartlaşmış yaprakları seçerseniz daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Genç dallar da sonuç veriyor ama yaşlı dallar çok daha güzel sonuç veriyor. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi şöyle bir şişe alıyoruz ve bunları buradan teker teker suya daldırıyoruz. Yapacağımız tek işlem bu arkadaşlar. İşte işin ilginçliği de burada. Bu bitkinin dallarını ters çevirip suya daldırdığınızda kökleniyor ve gerçekten inanılmaz bir sonuç veriyor. Ben daha öncesinden onlarcasını yapmıştım zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ters çevirip suya daldırdım ve mükemmel bir köklenme. Yine aynı. Gördüğünüz gibi her bir daldan ikişer üçer tane yeni sürgünler oluştu. Bakın burada bir, iki tane hatta üç tane sürgün oluşum var. Altta da üç tane hatta dört tane yeni sürgün oluşumu başlamış arkadaşlar. Yani tek başına bir bitki onlarca yeni dal oluşturuyor ve bahçenizdeki miktarını, sayısını inanılmaz bir şekilde çoğaltabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu köklenen ve çok sayıda sürgün oluşturanları toprakla buluşturacağız. Şöyle küçük üretim saksılarda önce toprağa kökünün tutunmasını sağlayacağım. Ondan sonra da bahçemdeki uygun yerlere dikimi gerçekleştireceğim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu köklere zarar vermeden şöyle saksının içerisine köklerin oturmasını sağlıyoruz. Ve sonra yavaş yavaş çiçekçilerden kolaylıkla bulabileceğiniz torf toprakla dolduruyoruz.
En kolay ulaşabileceğiniz toprak arkadaşlar perlitli torf. Ben daha önceden çok katkılı karışım maddeleri kullanıyordum ama siz takipçilerimin birçoğu bu karışım maddelerine ulaşamadığı için bu işlemi yapmaya bile yeltenmiyorlar. Bu sebeple herkesin ulaşabileceği torfla çalışıyorum artık. Ve torfla da çok güzel sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dal için işlem tamam. Şimdi bütün dallara aynı uygulamayı yapıyorum. Evet arkadaşlar, beş tane dalımı saksısıyla buluşturdum ve vakit kaybetmeden can sularını veriyoruz. Ve işlem tamam arkadaşlar. Bu işlemi köklendirdiğimiz bütün dallara uyguluyoruz. Arkadaşlar bu köklenmiş dalları böyle üretim saksısında bekletmeye de gerek yok. Bahçenizdeki uygun bir yere direkt toprakla buluşturarak da bu dikim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Orada günlük bakımını yapabilecekseniz, yani unutulmayacak bir yere dikildiyse kesinlikle çok daha güzel, çok daha coşkulu gelişim sergileyecektir. Benim bu şekilde yapmamın amacı bahçemdeki uygun yeri tespit edinceye kadar köklerinin bu toprakla bütünleşmesi ve yeni yerine aktardığımda da herhangi bir yer değişikliği sorunu yaşamaması içindi. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik arkadaşlar. Dünyanın en ilginç üretilen bitkilerinden birinin nasıl üretilebildiğini, nasıl kolayca çoğaltılabildiğini, nasıl köklendirildiğini anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.